Konya'lı Hacı Beyizzade Kuddisi Sirru Rahmetullah Aleyhi Rahmeten Vasiaten Hanımı yanında bir gıybet yaptı Hanımına dedi ki Ya hanım dedi Var ya öyle bir çirkin yaptın ki Öyle bir çirkin yaptın ki Öyle bir çirkin yaptın ki Konya'nın dedi Beyşehir Gönülü var ya Senin üzerinde akıtsalar dedi Ondan sonra bu günahı temizleyemez dedi Veyahut da, veyahut da şu gıybetin var ya, şu yaptığın gıybet var ya, bu gıy gıybeti Konya Beyşehir Gölü'ne atsalar, tükürük olarak atsalar, gölün suyu var ya bir anda zehir olur diyor, içilmez diyor. Tek bir gıybet, tek bir gıybet, tek bir gıybet. Şimdilerde yaşıyor gene hala o paşa, ismi mühim değil. Bir defasında rüyamda gördüm, buradan giriyor arabayla, e, gidiyor, ilerideki büyük kursa kadar gitti, döndü, gelirken İsmaila camisinin kapısında durdu burada. Şöyle çıkarttı kafasını, elini kaldırdı, bize hitaben şöyle dedi, amin dedi. O zaman efendi burada sağ tarafta e, itikaftaydı, Ramazan'ın son günüydü. Geldim anlattım ona, efendi hazırladım, böyle böyle oluyor. Ne anlıyorsun sen dedi, yani amin o Arapça iman edin demektir. Ey İsmail'a iman edecekseniz yani iyi iman edin. Böyle yani defol iman olmaz falan doğru dedi. Bir şey daha var dedi. İhvan dedi tefrika yapıyor dedi. İhvan arasında birbirini sevmemeklik var dedi. O onun kuyusunu kazıyor, o onun kuyusunu kazıyor. İhvan, ihvanda birlik, beraberlik yok. Herkes birbirinin dedikodu ve gıybetiyle meşgul dedi. Ona işaret olsa gerektir dedi.